Survivor'da bu haftanın dördüncü takım dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Oyun esnasında sunucu Murat Ceylan'ı sinirden deliye döndüren o olay ne? Survivor'da tüm dengeler tekrardan karışıyor. Yoksa yedek birkaç isim daha mı gelecek? Survivor'la ilgili hiçbir yerde olmayan o bilgiler. Bakın bu haftanın dördüncü yani son takım dokunulmazlığını hangi takım kazanmış? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da aslında Acun Ilıcalı son yedekler geldi diye bir açıklama yapılmıştı. Fakat şu an kulis arkasında dönen bazı haberlere göre reytinglerin düşüklüğü ve ekstradan katılmak isteyen bir erkek bir kadın yarışmacı yüzünden birkaç tane daha yedek alımı olabilir spekülasyonları dönüyor. Ve bu isimlerin Nagihan ve Avatar Atakan olduğu söyleniyor. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Survivor başlayalı zaten üç ay oldu. Bu saatten sonra başkasının gelmesi normal mi? Sen Nagihan Avatar Atakan'ı görmek ister miydin? Düşünceni muhakkak yorumlarda yazmayı unutma. Bildiğimiz gibi dün kırmızı takım çok uzun süreden sonra güzel bir geri dönüş yaptı. En azından kıyasıya bir rekabet izleyebildik. Önceden yani çok uzun süredir mavi takımın kazanacağı daha ilk birkaç oyundan belli oluyordu ve çok büyük bir farkla kazanıyorlardı. Fakat dün gerçekten rekabetli ve son anına kadar heyecanlı bir oyun izledik. Zaten best of'a bile kaldı. Bu, bu dönüşün, bu sağlam dönüşün ben kırmızı takım için bir kan ve can olacağını düşünüyorum. Ve bu haftanın dördüncü dokunulmazlığını bence kırmızı takım kazanacaktır. Artık kazanmak da zorundalar. Bu kadar kaybetmeye, bu kadar insanın potaya girmesine, aynı zamanda hiçbir şey yiyip içememelerine artık kendileri de bir son vermek isteyecektir. Ve bu yüzden bu haftanın bence son dokunulmazlığını kırmızılar kazanacak. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.